Galatasaray rezil bir hakem yönetimine, taraflı bir hakem yönetimine, kulağına bir şeyler üflenmiş hakemler yönetimine rağmen kazandı.
Ha. Bak çok önemli bu. Hakemle değil.
Bak tekrar söylüyorum.
Hakeme rağmen kazandı.
Müsaade et.
Bravo.
Galatasaray bu gece Başakşehir maçını rezil bir yönetimi gösteren hakem hakemler, taraflı maç yöneten hakem ve hakemler ve kulağına bir şey üflendiğini hissettiğim hakem ve hakemlere rağmen üç puan almıştır.
Hakeme rağmen hakemlere
Hakemler derken var diyorum. Var hakemi de anla artık.
Yaşar Kemal Uğurlu, Atilla Karaoğlan.
Zaten zaten bir şey söyleyeyim. Buradan açık açık İbrahim Hacıosmanoğlu, Ferhat Gündoğdu diye söylüyorum. Yaşar Kemal Uğurlu Türkiye'de mevcut hakemler içinde aktif hakem üzerinde en fazla soru işareti olan adamdır. Kimse kimseyi kandırmasın. Her şeyi biliyoruz biz. Bu akşam çok ciddi anlamda Galatasaray'a bir operasyon çekilmiş, çekilmek istenmiştir. Başarılı olamamıştır.
Aynen.